Melek'e bir uğrayayım, acaba ne yapıyor?
Hı, şuna bak ya. Birisine bir şey taşıyor.
Ding dong.
Aman kim acaba? Kim? Çıkırt. Ha, sen mi geldin?
Evet, ben geldim Melek.
Hı.
Ya baksana ya. Aa, bir dakika, kapı çalıyor.
Baksana.
Buyurun. Aa, yerde bir şey var.
Buyurun. Kart mı bu?
Bir dakika, bu Squid Game kartı değil mi?
Kart. Büyükken kartı baksana. Gel bir arayalım.
Bir dakika, bir dakika, oku oku. Ver bakayım bana. Ben okuyayım. Merhaba. Yağmur Yılmaz, Melek Yılmaz. Squid Game oyunumuz oy <laughs> konuşamadım. Oyunumuza katılmak ister misiniz? Orada bayağı para kazanırsınız. Ve aynı şekilde eğlenceli. Biliyorsunuz ki siz zenginsiniz ama eğlenmeye bence varsınız. Evet, eğlenmek için gidelim. Ama para için gitmeyelim çünkü zaten zenginiz ya.
Hadi
Niye para alalım ki? Gel. Squ- bir dakika. Orada kargo vardı. Squid Game giyinme eşyaları verdiler. Hemen giyinelim gitmeden önce.
giyinelim.
Bir dakika sonra. Of ya, sonunda giyindik. Hadi çabuk çabuk. Çok eğleneceğiz bugün.
Bugün, bugün, bugün çok geç kaldık. Hadi odaya gidelim.
Bir saat sonra. Of ya, sonunda geldik.
Evet.
Gerçekten ya. Oyun ne zaman başlıyor? Birazdan oturmayın. Kazanırsanız arkanızdaki hediyeleri alırsınız. Tamam.
Tamam.
Başlıyor. Melek, o çizgiye değme çünkü orada kadın. Çabuk koş. Çok çabuk koşmayın. Ölürsünüz. Şimdi dört oyun oynayacaksınız. Melek dur. Gel Melek koş.
Koştum.
Er, hareket etme.
Koş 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 koş. Bir oyun kaldı. Konuşmayın. Ben geçtim.
Ben de.
Ay nasıl biriymiş ya, robot resmen. Gel bakalım ne içinde varmış.
Ben de şuna bakayım.
Hmm.
Oha.
Bana da içecek geldi. Bu ne acaba? İçeyim mi?
İçme içme. O zaman
İçtim bile. Oha! Zıplayabiliyorum.
ben de bana da böyle bir şey,
Of ya, ben burayı beğenmeye başla beğenmemeye başladım ya.
bana da böyle bir şey çıktı.
Acaba neresi burası? Şimdi parkura gideceksiniz ve uzun parkur yapacaksınız.
Neyse çok
O parkuru bitirdikten sonra yine buraya geleceksiniz ve size birkaç yemek vereceğiz. Ha, şükürler olsun.
güzel olsun yani. Ama yemek de kötü olabilir.
Ey, hiç aklıma getirme. Tamam. Şimdi bir dakika, bize kağıt vermediler ya. Ha? Burada var. Bakalım neymiş. Evet, tarif, konum, route, late. Tamam, buldum. Tamam, o yeri biliyorum. Daha önce gitmiştim ama yani oyun oynamadım çünkü kapalıydı. Yani oyun da oynayamazdım. Tamam, o zaman hep beraber gidiyoruz.
Tamam.
Bu nasıl bir yer ya? Gerçekten. Neyse başlıyoruz. Ben başlıyorum o zaman Melek.
Tamam, ben de başlıyorum.
Tamam. Biraz da zor. Oh, ölmememiz lazım bu arada.
Evet biliyorum, azıcık zor.
Ah! İğrenç. Yerdeki şeye dikkatli ol.
Sümük gibi bir şey var.
İğrenç. Buna
Aa, ben de düştüm.
iyi misin?
İyiyim. O kadar o kadar çok yüksek ki.
Seni kucağıma alacağım.
Dur bir dakika. Geliyorum.
Seni bekliyorum. Dikkatli ol. Yerdeki yapışkan bu arada ama çok iğrenç duruyor. Mavi şeye değme, ölürsün.
Zaten değmedim. Ay. Aa, ya.
Uh.
Aa!
Buraya gidecek miyiz şimdi?
Şimdi hayır, orası, orası yol değil. Orada ölürsün.
Öldüm.
İyi misin?
İyiyim ama çok yüksek. En azından yani bir şey olmuyor ama yani bilmem. Yani buraya bizi getirdiler de yani acımıyor ki.
Yani o acı çek Acı çektirmek için getirdiler ama neyse.
Gel.
He, Aa, burada sadece bir uçuruyorlar.
Huh. Gerçekten çok felaket. Bize niye böyle ceza çektiriyorlar? Her neyse. Bunlara gerçekten dikkatli ol. Gerçek alev. Alev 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 dermişim.
Biliyorum.
Of ya, biz niye buraya geldik? Gerçekten biz salak mıyız?
Bilmiyorum, sen bilgini.
Pas.
Öldüm.
Seni kucağıma alayım mı? Alamazsın. Alacağım ya, sana ne?
Buradayım.
Hah, iyi ki kimse görmedi. Pasta koydular ölmemiz için. Ama ölmeyeceğiz de- dedim ama öldüm. Beni kucağına alır mısın? Almayacaksın.
Tabii ki de alacağım. Neredesin? Seni görmüyorum.
Şurada.
Gördüm.
Hah. Çok çabuk yapıyorsunuz. Çok çabuk yapıyorsunuz. İkinci parkura gitmeniz lazım. Allah belanızı versin. Bize küfür diyemezsiniz pardon. Of, yeni bir parkura geçtik. Yorgunluktan konuşamıyorum artık ya.
Gerçekten ya.
Alttaki yemekleri yemeyeceksiniz yoksa ölürsünüz. Öldüm Melek.
Ya niye gittin oraya?
Yani ben gitmedim. Beni ışınladılar. Bir dakika. Hile buldum. Bir dakika.
Seni şu anda alamıyorum. Dur bir.
Geliyorum bir dakika. Teşekkürler. Bir daha alacak mısın? Almayacaksın. Bir daha alırsan ölürsünüz ikiniz de ha.
Sana ne be?
Siz mi bize buyuracaksınız? Biz Squid Game için gelmiştik. Sizin için değil pardon.
Evet, yok. Yoksa burayı alırız ve hiçbir zaman burayı alamazsın. Düştüm.
Bir şey olmaz zaten. Acımadı değil mi?
Yok. Aa, yine düştüm.
Düşeceksiniz öyle. Ha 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 ha.
Şu anda kapa çeneni ya da burayı alırız.
Alabilecek misiniz zannediyorsunuz? Sanki cebinizde para var. Hepsini evde de bıraksak buradan da kaçabiliriz pardon. Nasıl istersek öyle yapalım. Yani Squid Game için geldik biliyorum, kaçamayız ama bir yolsunu biliyoruz. Çünkü ünlü olduğumuz için, aynı şekilde YouTube'cu olduğumuz için nasıl kaçacağımızı biliyoruz.
Evet. Evet, beni alır mısın?
Dakika ya, burada da kaldım. Ha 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 ha. Öyle de kalırsın. Sanki yanıma bir şey getirmedin mi zannettin? Gerizekalı.
Gel Melek.
Tamam hadi. Burada dikkatli ol. Gerçekten yoksa burada düşüp ölürsün.
Ama ben zaten uçma şeyini getirmiştim.
Ben de.
Hüf. Ah!
Dikkatli ol. Burası aşırı da kaygan olabiliyor.
Kayıyor.
Dur. Düş, düşersen bana haber ver.
Yok düşmedim. Zaten düşürsem de süpürgem var. Ah!
Ben gel, geçtim.
Ben geçemedim.
Seni almaya geliyorum.
Yok yok alma.
Şu an sende kazak var değil mi?
Ben geldim. Hile yaparak geldim. Çünkü bir daha o pislik parkuru geçemem.
Tamam ben geliyorum.
<clears throat> Beni görüyor musun şu anda?
Ben de. Ben geçtim parkuru. Yani bitirdim parkuru.
Beni bekleseydin Melek. Allah belanı verdi.
Ben seni bekledim ki. Ama gelmedin.
Bir dakika. Hah düştüm. Ben süpürgeyle geliyorum. Gelebildiğim kadar.
Tabii.
Ve arkadaşlar burada bir kısa süreliğine ara veriyoruz. Squid Game devam isterseniz kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Unutmayın.
Kurtulduk.
Evet. Şu anda
Yemeyelim, yemeyelim. Bir dakika, o adam demiş ki, demişti ki
bunları yersen, bu yemek pizzaları yersen yoksa bu dondurmaları hem de bu çorbayı yemezsen
Melek sence ben ne ne getirdim yanıma sence?
e, yemek.
Evet. Al.
Ver ver. Buranın da yemekleri hep öldürücü.
Ha ha. Ee, neredesiniz? Hop hop. Zıkkımın kökündeyiz ya. Zıkkımın kökünde.
Ee, ne yapsak? Gel burada saklanalım mı?
Bilmem. Ya gel biraz çadırda saklanalım ya. Sıkıldım ben.
Gel saklanalım.
Buradan kaçabileceğiz mi? Orada saklamanıza gerek yok. Ya bak zıkkımın kökünü yiyeceksin ha. Bak bizimle raşma artık. Biz Squid Game için geldik. Kapa çeneni artık ya. Zıkkımın kökünü ye.
Kapamazsan çeneni bir dakika kapamazsan çeneni yani elimizde bir sürü para var. Burasını alırız. Hiç kimse buraya gelmez.
Bak sana ne diyeceğim.
<laughs> Gerçekten. Tamam. Squid Game, Squid Game. Öteki görevimiz ne?
Şimdi bir tane görev tamamlayacaksınız. Ondan sonra artık bir gün geçecek.
Hah, şükürler olsun. Bir saat sonra.